Mert, biz nereye geldik?
Eskavatörün yanında.
Evet çocuklar, biz ekskavatörleri kullanmaya geldik. Heyecanlı mısın Mert?
Evet, heyecanlıyım ben.
<laughs> Hadi gidelim bakalım. Koş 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 koş. Evet, gidiyoruz çocuklar ekskavatörlere. Yukarılara çıkıyoruz. <laughs> Çok heyecanlı değil mi?
Evet, ben çok heyecanlıyım değil mi?
Evet, Mert çok heyecanlı çocuklar. Şimdi de bir yürüyen merdivene çıktık değil mi?
Evet.
Bir kat daha çıkmamız gerekiyor. Arkanı dön. Arkanı dön. Mert, oyun alanına geldik değil mi? Aa, ne güzel oyuncaklar var burada. Çocuklar baksanıza, atlı karıncalar. Üç boyutlu koltuklar. Oo. Evet, hangilerine binmek istiyorsun Mert'ciğim? Gel önce bir oyuncaklara bakalım istersen, nelere binebiliriz. Şurada bir de gemi var çocuklar, bakın. Küçük bir gemi. Çocuklar şuna bakın, ne kadar hızlı sallanıyor. Aşağı yukarı aşağı yukarı. Ya insanın midesi bulanır bunda ama. Buna binemezsin bence sen Mert.
Hayır, tabii ki değil mi?
Binecek misin? Evet, sen küçük olduğun için buna bir almazlar bence. Bu büyükler için gibi biraz. Şuradaki gemiye bak. Eskiden bu gemi yoktu değil mi? Yeni koymuşlar. Oo, nasıl ses çıkarıyor Mert, baksana. Şurada da kocaman bir oyun alanı varmış. İçinde bakın neler var. Oo, kaydıraklar kocaman. Top havuzları var ileride. Biraz daha bakalım, gel hadi. Bakın çocuklar, burası çok kalabalık, bir sürü çocuk var. Şu kaydıraklar çok güzel görünüyor ayrıca, değil mi Mert? Bakın şurada da kocaman bir top havuzu var. Bir sürü çocuk var içinde, gördünüz mü? Çok eğlenceli gibi görünüyor. Şurada hortumdan kaydıraklar var. Şöyle bir oyuncağa bindi Mert. Böyle değişik değişik çok fazla oyuncak var. Şurada toplar atılıyor bakın. Sonra arkada da var bir sürü değişik oyuncak. Biz hepsine bakacağız çocuklar sırayla, hepsine. Mert'cim hadi gel diğerlerine bakalım. O çok eğlenceliye benzemedi sanki. Böyle atlar var. Şöyle bir helikopter var. Aa, bu da neymiş? Hayvanları taşıyan bir gemi. Küçük bir gemi. Mert ona bindi. <laughs> Otur hadi. Evet. Bakın Mert gemiyi sürüyor çocuklar. Heh, bas düğmelerine de. Tam sana göre Mert boyu. Küçücük yapmışlar. Mert ata bindi çocuklar. Mert. <laughs> Baksanıza bir sürü oyuncak var burada. Bir sürü bir sürü bir sürü. Oh, harika bir yer burası. Bakın şöyle ufak bir tren var köpekli. Burada çarpışan arabalar var. Biraz sonra başlayacak. Henüz başlamadı. Efendim anneciğim. Hadi biz de ekskavatörlere gidelim artık, değil mi? Mert en çok ekskavatörlere binmek istiyor çocuklar. Bunların hepsine binmek istiyor ama sadece binip iniyor. Ee, bindikten sonra hemen iki dakika sonra sıkılıyor. O yüzden biz bunlara jeton atıp para vermiyoruz. Değil mi Mert? Çünkü bunun gibi çok fazla var. Baksanıza. Evet, Mert en çok ekskavatörlere bayılıyor. Biraz sonra onlara gideceğiz. O da neymiş? Aa, bir motosiklet. Binecek misin? Hadi binsene. Hadi bin bakalım. Evet, bindi. Sağa sola yatıyor. Çok gerçekçi, baksanıza. Herkes bunlara biniyor bakın. Evet, yine deminkine benzer bir oyuncağa daha bindi Mert. Arabaları kullanıyor. Ah, kaza yaptı. Ah ah ah. <laughs> Mert çok araba seviyor çocuklar. Siz de seviyor musunuz? Devam ediyoruz. Oo, şuradaki koltuk da büyükler için bakın. Gözlük takıyorlar gözlerine. Evet, o hızlı hızlı dönen yuvarlak dönme dolap da orada ama çok hızlı dönüyor. Efendim, aa, ekskavatörler. Sonunda bulduk onları. Bak Mert, ekskavatörler. Evet, Mert çok sevindi bakın. <coughs> Mert geldik. Kartın nerede Mert? Kartını basalım. Hangisine binmek istiyorsun? Şu tarafa mı? Şu tarafa mı? Mert bak, buradakiler boş, istersen bunlara gel. Aferin sana Mert. Evet, kum almaya çalış aşağıdan. <clears throat> Gördünüz mü nasıl diğer tarafa döndürdü? Evet, şimdi aşağıdan kum alacak. Aa, alamadı. Tekrar dene Mert. Evet, kepçesini yukarıdayken kaldırıyor. Aşağı indirip kaldırması gerekiyor. Çeviriyor, çeviriyor, çeviriyor.
Mert. <laughs> Mert. Bay bay. Mert bir bay bay yapsana. Bay bay. Şöyle basket atmak için potalar var. Şurada da var. Evet. Başka neler varmış Mert? Bakın burada bir dönme dolap var. Biz biraz önce ekskavatör kullandık Mert'le. Bakın ekskavatörler de var burada. Tekrar göstereyim size. Şöyle içerisi kum dolu. Evet, şurada kumlar var. Bu kepçelere biniyor çocuklar ve şuradaki çubuklarla ekskavatörleri kullanıyor. Evet, bakın küçük bir dönme dolap var çocuklar için. Burada ne varmış Mert? Bir kum havuzu varmış çocuklar, bakın. Bir sürü çocuk var içeride. Şimdi de Mert bu helikoptere binmeye karar verdi. Çıktın mı? Dikkatli ol. Sıkı tutun, tamam mı? Evet, şimdi kartını okutacağız. Bakın şöyle pilot da var önde. Ee, kartı nereye okutuyoruz Mert? Ha, şuradaymış yeri çocuklar, şuradaymış. Bakalım bir.
Bu da.
Evet, başladı. Başlamadı mı? Ama okuttum. Dur bakayım, bir daha okutayım. İki kere mi bastık yoksa Mert? Dokunmatik de değil. Ee, neden çalışmadı? Şu altta düğme varmış çocuklar, ona basmayı unutmuşuz. Şimdi bastık ve çalıştı bakın. Helikopter yükseklere çıkıyor. Bakın eğiliyor. Eğlenceli mi Mert? <laughs> Evet, çok yükseğe çıktın. Şimdi aşağıya iniyorsun. Bay bay. Mert helikopter kullanıyor. Uçuyorsun Mert. <laughs> Bakın böyle gökyüzünde uçuyormuş gibi Mert. Helikopterini kullanıyor. Bu yeşil olan Mert'in helikopteri. Değil mi Mert?
Bitiyor galiba. Bitti. Bitti Mert'ciğim. Öbür taraftan inebilirsin. Hadi in buradan. Efendim efendim. At arabasına mı biniyorsun? Biraz önce binmiştin ona. Atların üstüne değil de şu arkaya otur istersen. <coughs> Şuraya otur. Bu bir fayton çünkü. Mert. Atların üstünden düşebilirsin. Arkaya koltuk var ya, oraya oturman gerekiyor. Evet. Bay bay Mert. Tıkıdık tıkıdık tıkıdık. <laughs> Çocuklar şöyle kocaman bir araba bulduk. Baksanıza ne kadar güzel bir araba. Evet, bir jip. Çok havalı görünüyor değil mi? Evet. Çalıştıralım mı Mert? Hadi okutalım. Dur kartımızı okutalım. Bekle. Evet. Düğmeye bas. Düğmesine bas. Heh. Oo, bir arazi aracı. <laughs> Bakın nasıl hareket ediyor bakın. Bakın nasıl hareket ediyor çocuklar. Önü kalkıyor. Oo Mert görünmüyorsun Mert. <laughs> Baksanıza ne kadar kalktı. <laughs> Mert. Bay bay. <laughs> Evet, çok eğlenceli görünüyor. Bakın şimdi bu tarafı kalkıyor havaya. Bakın bakın ne kadar önü kalktı, gördünüz mü?
Çocuklar biz bütün oyuncaklara bindik. Çok yorulduk. Şimdi eve gidiyoruz değil mi Mert? Bir yemek yiyip eve gideceğiz. Görüşürüz. Kanalımıza abone olun. Hoşçakalın.